Bana göre çoğu insan, eğer fedakarlık gerektiriyorsa başarıyı gerçekten istemez. Zirvede yalnızlık var, kartallar bulutların üzerinde yalnız uçuyor. Kişisel çabanın bedelinin farkına vardıklarında çoğu kişi pes ediyor. Yapamadıklarından değil ama yapmak istemiyorlar. Sonuçlardan, bir şeylerin ters gitmesinden veya kötü görünmesinden korkuyorlar. Yani kazanmak için oynamayı bırakıp kaybetmemek için oynamaya başlıyorlar. Karar vermek her kişiye kalmıştır. Size tüm bilgileri verebilirim ama harekete geçmezsen torunlarınıza, iki bin yirmilerin büyük pazarında hareketsiz oturmak dışında ne yaptığınızı sorduklarında ne diyeceksiniz? Bunu düşün. Romalılar, Mısırlılar ve Atinalılar en parlak dönemini yaşadılar. Bizimkini yaşadık ve düşüşteyiz. Sadece çok küçük bir kesim bu fedakarlıkları yapmaya istekli. Eğer başarıyı soluduğunuz havadan daha çok istiyorsanız, o zaman bu çok fazla bir fedakarlık değildir. İnsanın en büyük yükü, gerçekleşmemiş potansiyelidir. Sen seksen, doksan, yüzde pişman olacaksın, ben de yüz yirmi beşte. Motivasyona ihtiyacınız varsa, zaten geç kalmışsınız demektir. Sizi motive edecek birine ihtiyacınız varsa, artık vakit geçmiştir. Her zaman tutkudan bahsediyorsun, değil mi? Tutkunuza yatırım yapın, çünkü sizi ileriye taşıyacak olan budur. Benim gibi güzel konuşmanıza gerek yok ama inisiyatif alıp harekete geçmelisiniz. Kitap okumak ve podcast dinlemek bir eylem değil, sadece ertelemenin başka bir şeklidir. Her gün kendimi buna adadım. Hayat cesaret ve acıyla genişler ve daralır. Günümüzde gençler acı hissetmeden genişlemek istiyorlar. Sadece kitap okuyarak veya podcast dinleyerek büyüyebileceklerini düşünüyorlar. Ancak YüksekPerformans gösteren biri olmak zordur. Dediğiniz gibi zirvede kalmak oraya ulaşmaktan daha zordur. İnsanlar şatona geliyor ve bir zamanlar fakir olduğuna inanmıyorlar, değil mi? Mevcut durumlarının ötesini göremiyorlar. Seni sadece kalenin sahibi olarak görüyorlar. Sanki eski fotoğraflarına inanmıyorlar. Gidecekleri yolu hayal edemiyorlar. Bunların hepsinin yalan olduğunu düşünüyorlar ama gerçeği bilmeleri önemli çünkü bu şekilde kendilerinin de bunu başarabilecek kapasitede olduklarının farkına varabilirler. Kardeşim ve ben disiplini başarı ile ilişkilendiririz. Son on yıldır üst üste en iyi sprinter olarak kabul edilen ve geçen yıl emekli olan Usain Bolt hakkında bir şey keşfettim. Son yarışında üçüncü oldu. Ne değişti?
dokuz yıl on buçuk ay boyunca aynı sıkı eğitim rejimini sürdürdü, kendini tükenme noktasına kadar zorladı, çoğu zaman kustu. Son yarışta şöyle düşündü, şu anda G. Gatton'a karşı yarışıyorum, belki de bu kadar çabalamama gerek yok. Ve üçüncü oldu. Sıklıkla bir yarışın ancak kan idrar yapıp yüz mil koştuğunuzda gerçek olduğunu söylersiniz, değil mi? YüksekPerformans gösteren biri olmak gerçekten zor. Lanet olsun, gerçekten çok zor. Bu oldukça zorlu bir iş. Neden? Çünkü her zaman mutlak odaklanma ve bağlılık gerektirir. Seni motive etmemi istiyorsan yanlış yerdesin ve yanlış şeyi yapıyorsun. Yapılacak doğru şey sizi motive eden ve tutkulu kılan bir şey bulmaktır. Bu yüzden bahane üretmeyi bırakın ve kendinizi tamamen adayın. Bir şeyi yapmamak için her zaman nedenler vardır, sadece yapın. Sadece konuşmayın, kendinizi gösteriş yapmayın, izin istemeyin, sadece harekete geçin. on sekiz yaşında önceliğim bir arabaya ve ehliyete sahip olmaktı. Başka hiçbir şey umurumda değildi. Bugün gençler ebeveynleriyle televizyonda siyaset tartışıyor. Anlamadım bunu. Biliyorum ki çok yetenekli gençler var. Eğitimden değil, liderlikten ve yönlendirmeden yoksundurlar. Bu yüzden çoğu bana geliyor, ne yazık ki büyürken doğru rol modellere sahip olmadıkları için. Dua ve meditasyon iyidir ama önemli olan eylemdir, eylemdir, eylemdir. Bazıları yapılan işi keşfettiklerinde pes eder, bazıları ise ısrar eder. Bazıları şöyle diyecek, Dan, eğer gerekiyorsa dünyayı değiştirmek istemiyorum. Tamam, artık seminerlere, kitaplara veya podcastlere ihtiyacınız olmayacak. Haftada yirmi, otuz, kırk saat fazla mesainiz olacak.